Beyefendi, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bundan açıkçası %100 memnun oldum söylenemez. Çünkü şuradaki mıknatıs sayıları yeterli değil. Özel sepetlerde buraya çok az yapışıyor. Bu tarz özel sepetlerde bu mıknatıs sayısı yeterli gelmiyor. Bir diğer şey, evet, şu iğnelerin derinliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan ayarlanması güzel, evet. Ama maalesef şurada bir kendince bir derinlik olayı olmadığı için hani ben basınca tam basılmış oluyor, çekince de tam çekilmiş oluyor. Arada bir şey yok. O bir dezavantaj. Bu Neoza'nın standından çok memnunum. Gerçekten hani böyle bir işe yarayacağını düşünmüyordum çok fazla ama gelince ve burada ürünler koyulunca dedim ki evet, gerçekten işe yarayan bir şeymiş. Hatta şu bile, yani bunun bu kadar faydalı olacağını düşünmemiştim açıkçası. Özellikle dipsizle yaptığımız portafiltre demlemelerinde şu olay çok da işe yarıyor açıkçası.